Recep hareketlenmişti. Şimdi Aykut. Haydi Aykut. Aykut aldı. Gol pozisyonu. Aykut.
Kahramanmaraş Akedaş İstiklalspor, kendi sahasında İzmir Çoruhluspor'u 4-2 mağlup ederek önemli bir galibiyet aldı. Maça hızlı başlayan İstiklalspor, 16. dakikada Aykut Çift, 21. dakikada Tolunay Yurtseven ve 40. dakikada Ali Han Tunçer'in golleriyle ilk yarıyı 3-0 önde tamamladı.
Offside yok. Aykut hareketlendi. Aykut'un bıraktığı top. Alihan Tunçer alır mı? Aldı Alihan. Baktı Alihan. Alihan, Alihan, Alihan.
İzmir Çoruhluspor, 48. dakikada penaltıdan skoru 3-1'e getirdi.
Buluşuyor. Skor 3-1 oluyor.
52. dakikada İstiklalspor'dan Reşo Akın kırmızı kart gördü. Ancak takım kaptanı Kamil İçer, attığı golle skoru 4-1 yaptı.
Evet, ortası Kamil. Mükemmel bir gol! Mükemmel bir gol!
82. dakikada İzmir ekibi farkı 2'ye indirse de mücadele 4-2 sona erdi.
Arka tarafa doğru bu
Bu galibiyetle İstiklalspor, puanını 46'ya yükselterek şampiyonluk yolunda kritik bir 3 puan kazandı.
Met ortası Kamil. Mükemmel bir gol! Mükemmel.